3 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 baş sarımsak, 1 dolu yemek kaşığı biber salçası, 1 dolu yemek kaşığı domates salçası, 1 büyük su bardağı zeytinyağı, 6 su bardağı pirinç, 2 ip patlıcan, 1 ip biber, 3 adet de soğanımız var. Sizlere malzemelerimi gösterirken aynı zamanda ocakta da suyum kaynıyordu arkadaşlar. Şimdi kaynayan suyuma patlıcanlarımı ve acurlarımı atıyorum. En son da biberlerimi ekleyeceğim. Kaynayan suyuma bütün patlıcanlarımı ve acurlarımı ekledim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdım. Biberler çabuk haşlandığı için altını kapatıp suyun sıcaklığında haşlayabilirsiniz bu arada. Şimdi de tavamın içerisine zeytinyağımı ekliyorum. Yağ kızdıktan sonra soğanı ekliyoruz ve altını da kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kızaran yağıma soğanlarımı ekliyorum. Şöyle güzel bir karıştırayım. Altı kapalı bu arada. Şimdi ise yıkamış olduğum pirinçlerimin içerisine küçük küçük doğradığım sarımsaklarımı ekliyorum. Şimdi ise sarımsaklarımızı ekledikten sonra yağda hafif kavurmuş olduğumuz soğanlarımızı iç harcımızın içerisine ilave ediyoruz yavaşça. Soğanın çok olması arkadaşlar gözünüzü korkutmasın. Çünkü kuru dolmaya en çok yakışan şeylerden biri de soğanın bol olması. Şimdi soğanlarımızı da ekledik. Soğanlarımızı da ekledikten sonra domates salçamızı ve biber salçamızı iç harcımızın içine ekliyoruz. Bu salçalar da çok güzel tat veriyor. Zaten yemeklerin olmazsa olmazı. Ardından da baharatlarımı ekliyorum ve tuzumu ekliyorum. Tüm malzemelerimi harcıma ekledim. Şimdi ise güzelce yoğurmaya başlıyorum. Tüm işlemlerimiz bittikten sonra dolmamızın içini dolduruyoruz. Gördüğünüz şekilde. Çok fazla doldurmanıza gerek yok. Şimdi ise dışarıda kalan kısımlarını aşağıdan yukarıya doğru elimizle ittiriyoruz. Ve bu şekilde olacak. Dolmamızın içlerini doldurduk. Şimdi ise birbirine geçireceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. İç içe geçirdikten sonra tenceremize alıyoruz. Bir kez daha göstereyim.
Dolmaları birbirine geçirdikten sonra tencereme koydum. Şimdi ise dolma taşımı dolmalarımın üzerine koyuyorum. Arkadaşlar şimdi de salçalı suyumuza gelelim. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası ile yarım çay bardağı zeytinyağımızı kabımızın içine aldık. Aldıktan sonra sıcak su ekleyerek aynı zamanda karıştırıyoruz. Ve homojen bir kıvam elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, salçalı suyumuz hazır. Şimdi dolma taşımızın üzerine geçecek kadar salçalı suyumuzu döküyoruz. Bu arada ocaktan almadan yarım saat önce limon tuzu koymayı unutmayın. Şimdi ise kaynara çıktıktan sonra ocağımızın altını kısacağız. Bir saat kadar pişecek. Dolmalarım pişti. Çok güzel ve lezzetli görünüyorlar. Görüyorsunuz, dumanı da üstünde. Şimdi ise tabağıma alacağım dolmalarımı. Tabağınıza dolma koyup üzerine sosundan ekleyebilirsiniz. Lezzetli oluyor. Hepinize afiyet olsun.